Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abimle beraber doktor ve yaşlı hasta oynuyoruz. Bu arada abimin kanalına ve benim kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. <laughs> Bugün nöbetçi benim. Bütün işleri benim yapmam lazım. Şöyle içerideki kontrolleri yapayım.
Aa,
Bebeklere bakayım sonuçta, yani onlar çok önemli.
o,
Yeni doğdular. Tamam.
ay sabah olmuş ya.
Dört tane bebek.
Ay,
Hepsi burada. Mamalarını birazdan veririm.
ay, ay, kalkayım hemen de banyoya gideyim.
Şöyle.
Ay, bacaklarım da çok ağrıyor.
Şu perdeyi açalım. Hemen belgeleri de yapayım.
Ay,
Bugün randevusu olan çok az kişi var. Onların da randevusu saat dörtte ve beşte. Tamam.
aa,
Şuradaki belgelere bakayım. Tamam. Hepsi tamam.
aa, aa, düştüm. Olamaz. Aa, bacağım çok acıyor. Hemen hastaneye aramam lazım.
Şöyle.
Aa, öyle.
Aa, telefonum çalıyor.
Ah,
Acil yardım, buyurun.
şey ben çok kötü düştüm de hemen gelebilir misiniz? No on altıdayım.
Tamam, hemen geliyorum. Çok acil bir durum var.
Ay,
Hemen gitmem lazım.
ay çok acıyor bacağım.
No ni no ni bere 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 bere. No ni no ni no ni no ni. Tamam.
Aa, sesi yaklaştık. Sanırım yaklaştılar. Ay bacağım çok ağrıyor.
No on altı burası.
Umarım bacağım kırılmamıştır.
Şöyle gideyim hemen.
Aa,
Heh, banyo burada olmalı.
acaba nerede kaldılar?
Ah, beyefendi iyi misiniz?
Aa, merhaba.
Merhaba. Şey, iyi misiniz?
E, kötüyüm. Yani bacağım çok kötü acıyor.
Tamam, size birkaç soru sormam lazım. İsminiz ne?
İsmim Efe.
Tamam. Ne oldu? Ne durumunuz?
Yani ben kalkıp banyoya gidiyordum ama kalkarken bacaklarım çok ağrıyordu. Öyle de düştüm.
Tamam, yaşınızı söyler, söyleyebilir misiniz?
E, elli yaşındayım.
Tamam, hemen kontrol edelim.
Aa,
Ayağınıza bakmam lazım. Şöyle oturayım. Bakalım hemen.
aa,
Hmm. Oo. Beyefendi, ayağınızda bir kırık var. Öyle gördüm şu anda. Kalbiniz gayet iyi fakat ayağınız biraz kötü durumda. Sizi hastaneye götürmem lazım.
Sakat kalacağım.
Yok, öyle düşünmeyin. Biz yapabiliriz bir şeyler. Şöyle hemen sizi şuraya bindireyim.
Tamam.
<laughs>
Hemen. Oo, bacağım çok acıyor. İyileşecek değil mi?
Yani şu anda bir şey diyebil- diyemeyiz. Yani kontroller çıkınca bir şeyler söyleyebiliriz.
Aa, tamam. Ee, acele edebilir misiniz?
Hemen.
Çok acıyor çünkü.
Tamam, yeterince aceleci olmaya çalışıyorum. Korkmayın. Şöyle bindiniz mi?
Tamam. Evet, bindim.
Tamam, gidiyoruz. Noni, noni. Noni, noni, noni.
Hı,
Sakın korkmayın, gidiyoruz. Noni, noni, noni.
tamam. Tamamdır.
Şöyle hemen s-
Ay, bacağım çok kötü acıyor. Oh.
Tamam, sakın korkmayın.
Oh. Şimdi ilk işimiz ne olacak?
Şimdi öncelikle sizin e, ölçmem lazım. Şöyle ayağınıza bakmam lazım.
Tamam. Oh.
Röntgen. Şöyle bakalım hemen.
Bana zarar vermez değil mi bu?
Yok, hiç zarar vermez. Herkese yapıyoruz.
Aa, tamam, anladım.
Evet, ayağınızda bir kırık olduğunu buradan görebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Hem de iki tane kırık var.
Aa, iki tane mi? Aa, çok büyük.
Evet, sakın korkmayın sakın. Şöyle biz sizi hemen şuraya götürelim.
Tamam.
Şimdi bir tane hemşire gelecek. Size böyle yardım edecek. Kıyafetleri verecek. Siz sakın korkmayın. Benim bir e, profesör doktorla görüşmem lazım.
Tamam. Görüşürüz.
Şöyle.
Aa, merhaba hemşire.
Alo doktorum, e, şey bir tane hasta geldi. Biraz yaşlı. elli yaşında. E, adı da Efe. Şey, ayağında iki tane kırık buldum. Şey, ne yapayım? Ameliyata falan alayım mı? Evet, kırıkları biraz kötü. Tamam, hemen alıyorum ameliyata.
Ay, nerede kaldı acaba?
Şöyle. Heh.
Ah, geldiniz mi?
Evet, geldim şey. Korkmayın, e, sizi ameliyata almam lazım. Ayağınızın düzelmesi için. Yoksa ayağınız hep kırık kalacak.
Aa, tamam, anladım.
Platin takacağım. Şöyle size hemen alalım.
Tamam.
Tamam. Ameliyat yaklaşık kaç saat sürer?
Ameliyat yaklaşık bir saat falan sürer.
Tamam.
Önce uyutmam, e, uyutmam gerek iğneyle.
O uyutunca bir şey olmuyor değil mi?
Yok.
Hayatımda hiç iğneyle uyutulmadım çünkü.
Öyle mi? Hiçbir şey olmuyor.
Evet.
Hemen şöyle iğneyi yapayım. Psst.
Aa, aa. Piş,
Tamam, uyudu. Şimdi ayağına bakmam lazım. Neleri varmış?
piş, piş,
Şöyle.
piş,
Şuralarını falan yapalım.
piş,
Hı. Diğer ayağına da bakayım. Platin takayım. Hemen şöyle.
piş.
Tamamdır. Yaklaşık bir saattir uğraşıyorum. İnşallah olmuştur. Şöyle. Şimdi hasta uyanırsa bana seslenir zaten.
Ay ay.
Ah, uyandı bile.
Am, bana neredeyim ben?
Ey beyefendi, korkmanıza gerek yok. Şey, ameliyat bitti. Ayağınız biraz iyileşti. Birkaç gün sadece e, engelli şeyinde yatacaksınız. Oy.
<chuckles>
<laughs> Kafam.
Tamam.
Şöyle.
Tamamdır.
Evet. Şimdi e, beyefendi ne oldu size?
Ay bilmiyorum.
<laughs> Şimdi e, bir şeyler yapacağız. Böyle uyumanız lazım, dinlenmeniz lazım.
Tamam.
Ayağınız iyi olacak. Sakın korkmayın.
Tamam. Korkmayacağım. Siz ne kadar derseniz o kadar korkmayacağım.
Tamam.
Ay, ben de biraz dinleneyim.
Şuradan mamaları alayım. Bebeklere mama yedireyim. Saatleri geldi.
Ay,
Hı, tamamdır.
şöyle ay.
Al bakalım sen bir tane. Sana da verelim.
Ay bu da ne kadar güzelmiş.
Şöyle. Sana, size de vereyim.
Bu kanalı çok seviyorum.
Ne kadar tatlılar.
Hemen şöyle şuraları da böyle şeyler var.
Şuradan yemek alayım.
Bunlar ne acaba?
Hastaya yemek götüreyim.
Ay.
Tamamdır. Girebilir miyim?
Evet, gelebilirsiniz.
Yemek getirdim beyefendi.
Aa, teşekkür ederim.
Şöyle. Heh.
Hı, teşekkür ederim.
Bir e, ihtiyacınız olursa bize söyleyin.
Tamam.
Şöyle.
Önemli değil.
Yemek yedikten sonra size ilaç getireceğim.
Nyam nyam. Tamam. E, O ilaç nasıl bir ilaç? Yani ne ilacı?
Ha, ayağınız için iyi gelecek bu ilaç.
Aa, yani ayağım da halen birazcık acıyor.
Ağrı kesici.
Yani aa, anladım.
Tamam.
Tamamdır.
Şöyle hemen.
Nyam nyam. Ay. Şöyle bekleyeyim ben de orada doktoru. Ay, ağrım ne kadar kesecek acaba? Aa, merhaba.
İlacınızı yediniz mi?
Evet, yemeğimi yedim.
Size şey getirdim, hap getirdim.
Evet.
Şurada su da vardı.
Tamamdır. Bunu yutacağım değil mi?
Evet, su suyla yutmanız lazım. Şöyle vereyim hemen size.
Tamam.
Suyunuzu. Hı. Yemeği de bitirmişsiniz, alayım hemen.
Heh,
Hı.
tamamdır. Aldım. Hop. Ay. Ay.
Şimdi size sandalye e, vereceğim. Bir ay ya da iki ay onunla dolaşacaksınız.
Aa, tamam, anladım.
Öncelikle sedyeyle götüreceğim. Sonradan size sandalyeye geleceğim.
Tamamdır.
Şurada sandalye vardı hemen. Buyurun alabilirsiniz.
Tamam. Tamam.
Dikkatli olun. Ayağınız acıyabilir. Şöyle.
Ay ay. Yani bunu ben sonra mı geçsem acaba?
Tamam.
Ay ay.
Ayağınız acıyor mu?
Evet, çok acıyor çünkü.
Tamam beyefendi. O zaman siz biraz daha yatın.
Tamam.
Ben birkaç saat sonra size tekrar ağrı kesici getiririm. İyi olursanız sandalyeye geçersiniz.
Tamam. Hemen bekliyorum ben de o zaman.
O zaman abi gel bakalım, yavaş yavaş bitirelim. Perdeyi de açalım.
<chuckles> Ben çok eğlendim ya.
Ben de.
Şöyle.
Ne alıyorduk?
Pankart.
Evet. Bazı videolarımda unutabiliyorum arkadaşlar ama bu videomda unutmadım.
<laughs> Evet. Şöyle sallıyorum ben. Hop bakalım.
Sen ne ara yazdın?
<laughs> Bilmiyorum, hemen yazdım. Şöyle.
Tamam, ben de yazdım. Pembeye boyayalım. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bu videoda abimle beraber doktor ve yaşlı dede, yani <laughs> yaşlı hasta oynadık. Ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Like like like.